Merhabalar.
Merhaba.
Ee, Beşar gitti.
Beşar gitti elhamdülillah, çok şükür.
Dönecek misiniz?
Evet evet inşallah yakında.
Ne zaman döneceksiniz?
Yakında inşallah. İnşallah yakında.
Bugünlerin olmasını bekliyor muydun?
Evet evet çok çok. on dört sene önce.
Ne zaman geldin Bursa'ya?
Elhamdülillah. Valla on sene önce.
Öyle mi?
Evet.
Bunlar evlat mı?
Evet evet bu eşim.
Maşallah. Maşallah. Tebrik ederim. Hadi görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Sağ ol. Size soralım kardeş. Yok sağ ol.
Sor sor arkadaşa sor sor. Vallahi eyvallah bey.
Merhabalar. Burada mı yaşıyorsunuz?
Ha burada.
Beşar gitti, devrildi rejim.
Beşar gitti inşallah hepsi gitti.
Evet.
Suriye hepsi gitti.
Mutlu musun? Mutlu musun?
Ta tercüm ta ta.
Mutlu musun?
Mutluyuz abi. Hepimiz mutluyuz. Hepimiz kutluyoruz.
Dönecek misiniz Suriye'ye?
İnşallah abi herkes yakında dönecek. Biraz oralar düzenli, düzelsin.
Baban mı?
E, babam abi.
قال له كلياتنا رايحين ما ضل حدا كلياته.
Ay şu an savaş bitti.
قال له نجي لعندكم زيارة.
Savaş bitti abi. Yakında hepimiz gideceğiz. İnşallah buraya ziyarete de geleceğiz. Burayı unutmayacağız. Türkler çok...
Nerede yaşıyorsunuz Suriye'de?
Halep'te abi. Biz Halepliyiz.
Anladım.
Ay Türkleri çok severiz. Türkler bizim kardeşimiz gibidir. Kardeşim bile kendini Türk...
Ta Ahmet.
Aa, kardeşim gitmiyor.
Ta Ahmet.
Aha burada abi. Kardeşim bile her, bütün Türkleri seviyor.
قال له
Memlekete gidecek misin?
Ne?
Suriye'ye gidecek misin?
Gitmeyi gitmek istiyorum ama işte burada okulum falan var.
بعده بعد شوي. بعده قال له هلا دار أصل، قال له دار أصل السوري للتراك.
Abi hatta bizim şimdi kültürle ilgili bir dans yapacak abi.
يلا قال له دار أصل السوري للتراك. بعده بعد شوي يلا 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 صفا يا صفا يا صفا يلا نص يا ولد يلا يلا صفا يا صفا.
Bizim kültürle ilgili bir dans yapacak abi. Ahmet
إيه. ارفع راسك فوق، انت سوري حر، ارفع راسك فوق.
Gideceğiz.
Suriye'ye dönecek misiniz?
Döneceğiz.
Ne zaman döneceksiniz?
En yakın bir zaman inşallah.
Mutlu musun?
Buradan çok mutluyum.
Evet.
Çok mutluyum.
Beşar gitti, ondan mutlu musun? Rejim devrildi.
Evet. Yani Allah yani Allah şükür. Allah şükür. O yıllarca çok bir zorladık. Çok bir sabrettik. Ama sonuçta Allah bize intisar etti yani.
Nerede yaşıyorsun Suriye'de? Eviniz nerede?
Ee, Aziz Halep yanında.
Öyle mi? Tamam. Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Size soralım.
Buyur hocam.
Suriyeli misin kardeş?
Suriyeliyim abi.
Ee, diktatör gitti, devrildi. Neler hissediyorsun?
Çok şükür.
Mutlu musun?
Tabii ki mutluyuz inşallah e, evimize dönmeyi düşünüyoruz. Allah'ın izniyle Türkiye'nin yaptığını unutmayacağız bir de. Bizden çok şahit gitti. Bizde, akrabamızdan bir de çok şahit gitti. Allah'ın izniyle onları da unutmayacağız. Allah ülkemizi Yani tüm ülkemiz için hayırlı olsun. Ne diyeceğimi hiç bilemeyeceğim. Hocam yemin ediyorum şu anda gözüm bile ağlayacak. Kadar mutluyum.
Evet, tamam. Dönecek misiniz Suriye'ye? Beşşar gitti.
Tabii. Tabii abi.
Neler hissediyorsun?
Şimdi iki hafta sonra inşallah gidiyorsun.
Öyle mi? İki hafta sonra.
Eyvallah bak.
Hmm.
Evet.
Biliyorsun akşam Humus'u ele geçirmişlerdi.
Aha.
Gece yarısı da Şam ele geçirildi ve Beşşar gitti.
Abi on dört
Nerede olduğu belli değil.
yirmi dört saat sa- sadece dört Medine gitti.
Evet. Evet.
E, e, beşşar Esed bitti.
Mutlu musun çok?
Tabii.
Eyvallah. Size soralım.
Anise, Anise, Anise.
يلعن روحك انيسة.
Suriyeli misin?
Suriye evet.
Mutlu musun?
Elhamdülillah çok şükür abim.
Beşşar gitti, diktatör indi aşağıya.
Elhamdülillah çok şükür.
Ne zaman gideceksin Suriye'ye?
Elhamdülillah. İnşallah, İnşallah bir ay iki ay inşallah. Yakın inşallah yakın.
Nerede yaşıyorsunuz Suriye'de?
Halep.
Halep, İdlib, Hama, Humus, Şam her
Mutlu musunuz?
Çok şükür abim.
Mutlu musunuz?
yerde var.
Çok mutluyum.
Evet tabii ki biz yine
İnşallah az kaldı.
En yakın. En yakın biz, biz gideceğiz.
Mutlu musun?
Tabii tabii abiciğim.
Neler söylemek istersin? Neler söylemek istersin? Neler söyle?
Söyle şey Suriye'ye gitmek artık yeter.
Beşşar gitti, diktatör devrildi.
Ya, bitti bitti gitti gitti.
Muhalifler kazandı.
Kazandı. Türkiye çok şükür. Bize on yol bize aldı. Tamam şimdi yeter. Suriye dönecek.
Evet.
Muhalif değil, hakkın kazandı.
Evet.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Gel abi şöyle gel. Kardeş. Türkçe biliyor musun?
Biliyorum.
Mutlu musun? Beşşar gitti.
Çok mutluyum abi.
Neler hissediyorsun?
Şu an hissettiğim şey çok güzel bir şey yani. Çok güzel duygular var.
Evet.
Esed gitti ya.
Evet.
Biz kurtulduk ya.
Evet.
Türkiye sağ olsun abi.
Ne zaman gideceksin Suriye'ye?
İnşallah yılbaşında gidiyorum.
Öyle mi?
Evet.
Nerede yaşıyorsun Suriye'de?
Halep'te.
Orada akrabaların var mı?
Var. Amcalar var orada.
Öyle mi?
Evet.
Bugünleri göreceğin aklına gelmiş miydi?
Vallahi gelmemişti ama Allah'tan geldi ya. Biz de gördük yani.
Siz neler hissediyorsunuz? Beşşar gitti.
Beşşar Esed gitti, ondan kurtulduk. Çok şükür, çok şükür Rabbimizi e, bugünü, bu mutluluğu, bu sevinci yaşatana. Suriye hep özgür kalmıştır, hep özgür kalacaktır. Ee, inanılmaz, anlatılmaz bir duygular içerisindeyiz.
Kaç senedir Türkiye'desin kardeş?
Türkiye'de iki bin on üçten buradayım. Ee, çoluk çocuk yok, bekarım.
Evli misin? Çoluk çocuk var mı?
İnşallah.
Suat abi. Evet.
Dediğim gibi e, anlatılmaz yaşanır. Çok güzel duygular yaşa- yaşıyoruz şu an. E, yere göğe sığamıyoruz mutluluktan, e, e, mutluluktan sevincimiz.
Şükür namazı kıldınız mı?
Şükür namazı da kıldık elhamdülillah.
Evet.
Sabah namazıyla beraber kıldık.
Evet. Sen nerede yaşıyorsun kardeş Suriye'de?
Ben Halep'te yaşıyordum.
Evet. Teşekkür ederim.
Rica ederiz. Allah razı olsun.
Sen neler söylemek istersin?
Bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Bu vatana, bu millete sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Evet.
Evet. Öncelik selamünaleyküm. Öncelik biz Türkiye bize destek verdik işin çok teşekkür ediyoruz. Yani bu hiç bize unutmuyoruz. Biz bir millet, biz önceden yüz sene önce bir toprak birdir, sınır yoktur. İnşallah bu zamanlar geri gelecek.
Şimdi Baas rejimi bitti. Diktatör devrildi.
Bitecek. Bitti inşallah.
Bitti.
Bütün dünyada İslam yükselecek inşallah.
Artık bitti. elli seneden elli sene o, o kişiye o, Suriye öldürüyor.
Abi
Mutlu musun? Bugünleri göreceğin aklına geliyor muydu?
evet, ben hiç, benim ismim Muhammed.
İsmin ne kardeşim? İsmin ne?
Ben hala kendime inanmıyorum. Sanki rüyadır. Yani biz yatıyorduk, bir kalktık baktık diktatör bitti artık. İnşallah hayır bir günler gelecek. Allah başımızda bir hükümet versin. Buradaki gibi hükümet Allah öyle daha bize versin öyle bir hükümet. Toprağı bir olsun. Ticaret.
Özledin mi memleketini? Suriye'yi özledin mi?
Şimdi ben buradan geldim. Ee, biz buraya geldik. on iki yaşındaydım. Ben burada on üç sene yaşadım hala. Yani hala ben artık iki vatan özlüyorum. Buradaki özleyeceğim. Oraya gittiğim zaman yine öyle buraya özleyeceğim. Yani hem buraya vatanımız olacak, hem arkada kadar Suriye'de vatanımız olacak. Ana ana vatan buradaki de aynı benim ekmeği içtim. E, suyu da içtik. Biz burayı hiç unutmuyoruz. Can veriyoruz, kan veriyoruz bu vatan için. Teşekkür ediyoruz abi.
Teşekkür ederim, sağ ol. Ya abi izleyin kendinizi. Belki bugün yayınlayacağım. Sokağın Nabzı. YouTube'da.
Ben kadıyorum.
Abla size soralım. Mutlu musunuz? Öyle mi? Türk müsünüz?
Ben ama çok mutluyum, evet.
Evet.
Elhamdülillah Rabbim Filistin'e de Gazze'ye de Kudüs'e de nasip etsin inşallah. Dualarımız o yönde. Bu şekilde.
Çok mutluyum.
Neler hissediyorsunuz? Neler hissediyorsun?
Çok mutluyuz, çok duyguluyum.
Evet. Ne zamandan beri Türkiye'de yaşıyorsun?
Çok çok oldu. on dört.
Gidecek misiniz Suriye'ye? Ne zaman gideceksiniz?
Gideriz. Fırsat ayağımıza kadar gelmiş. Niye gitmeyelim?
Mutlu musun ablacığım?
Evet, çok.
Nerede yaşıyorsunuz Suriye'de?
Halep'te.
Öyle mi?
Evet.
Siz neler söylemek istersiniz?
Çok ferah İdlib. İdlib.
Abi bir dakika, bir adını yazayım.
Kardeş sana soralım.
Abi gözümü, gözümüze aydın.
Evet.
Allah razı olsun.
Evet.
Ee, döneceğiz Allah'ın izniyle.
Mutlu musun?
Mutluyuz Allah'a şükür.
Bugünleri göreceğin aklına geliyor muydu?
Vallahi gördük Allah'a şükür. Gördük Allah'a şükür. Çok memnun kaldık.
Şükür namazı kıldın mı?
Kıldık Allah'ın izniyle.
Elhamdülillah.
Bir saat oydum. Gece oyamadım.
Öyle mi?
Evet.
Biliyorsun gece humus e, kuşatılmıştı, alınmıştı.
Oyamadım. Aynen.
Gece yarısı da aşağı yukarı üç dört gibi de Şam'a girmişti.
Aynen. İzliyorduk. Duramadık. Hiç oyamadık geceye.
Siz neler söylemek istersiniz?
Ben Türkçe bilmiyorum. Arapça söyleyeyim. Baba baba جايين على سوريا. جايين inşallah.
Evet kardeşim, sen Suriyeli misin?
Evet. Aynen Suriyeliyim.
Dönecek misiniz? Mutlu musunuz?
E, İnşallah mutluyum. Allah da ileride inşallah siz bize ziyarete gelirsiniz. Biz biz size bizim gibi nasıl destek verdiniz. Gelin her şey verdiniz. Biz de inşallah ileride siz de gelin ziyarete. İnşallah benim evimde ben size davet ederim.
İnşallah, inşallah, İnşallah.
İyi, iyi günler.
Evet.
Ben çok mutluyum. Türk halkına çok teşekkür ediyorum bize e, bu vatanda e, kabul ettiği için. Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Ben de burada okudum. Benim arkadaşlarım da Türk. Onları çok seviyorum. E, Türk halkına çok te- e, teşekkür ediyorum tekrardan. İnşallah e, sormadım.
Nerede yaşıyorsunuz Suriye'de?
E, Suriye'de Halep'te bizim evimiz.
Evet. Ne zaman dönmeyi düşünüyorsunuz?
E, bilmiyorum yani yakında döneriz herhalde. Türk halkına teşekkür ediyorum.
Bugünleri göreceğin hiç aklına geliyor muydu? Hayal ediyor muydun?
Yani hayal ediyorduk açıkçası ama bu zamanlarda hayal etmiyorduk açıkçası. Yani daha ileridesi.
Bir diktatörden kurtuldu artık Suriye.
Allah şükür.
İnşallah başka diktatörler gelmez.
Evet inşallah.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Evet. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
İsmin ne senin?
Abdülkerim.
Abdülkerim. Suriyeli misin sen de? Mutlu musun? Beşar gitti. Elhamdülillah. Döneceksin mi Suriye'ye?
Döneceğiz Allah'ın izniyle. Ne?
Suriye'ye.
Ya,
Suriye'ye gidecek misin?
yaza kadar döneceğiz Allah'ın izniyle.
Maşallah, maşallah.
Yaza kadar döneceğiz.
Suriyeli misiniz?
Evet.
Mutlu musunuz?
Tabii.
Neler hissediyorsun? Suat abi. Dur dur. Dur. Neler hissediyorsun?
Halep. Halepliyim.
Öyle mi? Ne zaman geldiniz buraya?
iki bin on altı.
Evet.
Evet.
Dönecek misiniz?
Tabii.
Mutlu musun?
Tabii.
Bugünleri göreceğin aklına geliyor muydu?
Hayır.
Gelmiyordu.
Gelmiyordu. Bu kadar yakın olacağı gelmiyordu.
Bir şey soracağım.
Buyurun.
Bu diktatör devrildi. Şükür namazı kıldın mı?
Tabii kıldık.
Ki de kıldık yani.
Evet.
Evet kıldık.
İsmin ne senin kardeşim?
Hatice.
Hatice.
Hatice, evet.
Maşallah kardeşim.
Ben
Evet. Evet. Sen neler hissediyorsun?
Çok e, değişik duygular aslında. Çok mutluyum. Ee, o kadar.
Siz kardeş?
Öyle mi?
Yeni mi oluyor? Çok heyecanlıyız. Çok şükür Allah'a çok şükür.
Evlat mı? Evlat mı senin?
Yok yeğenim.
Öyle mi? Ne zaman dönmeyi düşünüyorsunuz Suriye'ye?
Yeah. Vallahi en yakın zamanda inşallah.
Bugünleri göreceğin aklına gelir miydi?
Vallahi hiç görmezdik. Hiç gelmezdi aklımıza.
Ne zaman dönmeyi düşünüyorsunuz?
Vallahi en yakın zamanda inşallah.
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 Siz neler söylemek istersiniz?
Çok çok mutluyum. Gerçekten de çok heyecanlıyım. Çok.
İsminiz neydi?
Sidra. Evet.
Ne zaman dönmeyi düşünüyorsunuz?
En yakın zamanda inşallah.
Döneceğiz. Hepimiz inşallah.
Türkiye.
Siz akraba mısınız?
Evet, kardeşiz biz. Kardeş, evet kardeşiz.
Kardeş misiniz? Maşallah maşallah.
<laughs> Sağ olasın.
Evet.
Soru sor.
Evet küçük hanım, ismin neydi?
Benim Sefa.
Sefa. Öyle mi?
Evet.
Mutlu musun?
Evet, mutluyuz. Elhamdülillah.
Nerede yaşıyorsunuz Suriye'de?
Biz mi?
Evet.
Ee, Halep'te.
Halep'te yaşıyorsunuz. Ne zaman dönmeyi düşünüyorsunuz?
Biz mi? Bilmiyorum.
Bir ay inşallah.
Öyle mi?
Bir ay
Annem baban da mutlu mu?
Evet, mutlu.
Siz neler hissediyorsunuz? Beşar gitti.
Ben şu an çok mutluyum. Yani hissimiz hiç yani kimseye veremeyiz.
Beşir'in Allah belasını versin.
Aynen belasını verdik zaten. Çok on yıldır.
Kaç senedir buradasın? Öyle mi?
Aynen on yıl oldu.
Alışabilecek misin Suriye'ye?
Tabii ya. Döneceğim yani.
Akrabaların var mı orada şu anda duran, yaşayan?
Ha, hepsi orada zaten.
Biliyorsun dün akşam Humus'u ele geçirmişlerdi. Gece yarısı da Şam düştü ve Beşar gitti. Nerede olduğu belli değil.
Aynen. Hiç belli değil. Biz de bilmiyoruz. İnşallah ölmüştür, gebermiştir belki. Ee, sıra inşallah da Gazze'ye de gelir. Yani Allahu Ekber. <laughs>
Abla size soralım. Beşar gitti.
Evet, gitti Allah.
Mutlu musunuz?
Çok mutluyuz Allah'a şükür.
Ne zaman dönmeyi düşünüyorsunuz?
En, en kısa zamanda inşallah.
Nerede yaşıyorsunuz Suriye'de?
Hama'da.
Hama'da.
Evet.
Tamam ablacığım.
Sağ olun.
Siz neler hissediyorsunuz hanımefendi?
Biz Şamlıyız.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Oo, Şam. Tamam.
Şam, Şam.
Şam düştü.
<laughs> Evet, Şam.
Şam kurtuldu.
Artık her şey bizim.
Evet, diktatör gitti.
Evet, her şey bizim artık.
Evet.
Çok şükür.
Mutlu musunuz kardeşim?
Çok mutluyuz, çok mutluyuz. Allah'a çok şükür.
Evet.
Evet.
Dönmeyi düşünüyor musunuz? Ne zaman gideceksiniz?
Düşünüyoruz tabii.
Gitmeyi düşün.
En yakın zamanda. En yakın zamanda.
Sen ne sana senle konuştuk.
Evet, ben bir şey konuşacağım.
Evet, buyur kardeşim.
Tüm Türk, Türk Türklere ve Recep Tayyip Erdoğan'a çok teşekkür ederiz. Ee, ve Allah'ın yardımıyla kazandık, sonunda aldık süreyi. <laughs>
Sor, sor gençlere sor sor.
Sana soralım.
Efendim abi.
Mutlu musun kardeşim?
Mutluyum abi.
Neler hissediyorsun? Neler hissediyorsun?
Ee, vallahi çok içimde çok güzel şey hissediyor.
Abi harika muhteşem bir duygular. Diyorum harika muhteşem bir duygular.
Abi harika. Abi bir ay sonra dönüyoruz.
Hayatta olmaz bir kere.
Bir ay sonra.
Suriye'de ekmek var, her şey var inşallah.
İnşallah.
Ne zaman gitmeyi düşünüyorsun Suriye'ye?
Abi bir ay sonra, bir ay sonra döneceğiz.
Öyle mi?
Yılbaşında oradayız.
Nerede oturuyorsun?
Ben burada Atıcılar'da, Atıcılar Mahallesi'nde.
Burada. Çarşamba'da mı? Atıcılar. Tamam.
Bir Ramazan'dan önce falan.
Tamam. Öyle mi?
Ha.
Size soralım kardeş.
Vallahi bak abi on beş senedir on, en mutlu anımız yani. O kadar söyleyeyim.
Evet. Böyle bugünü yaşayacağın aklına gelir miydi?
Vallahi hiç düşünmüyordum abi. Ben yani hiç bitmez sandım vallahi. Hayatta bitmez. Yani şoktayım şu an.
Bu kimin sayesinde oldu kardeş?
Vallahi hem Türkiye, Allah razı olsun, çok teşekkür ederiz. Hem de Suriye ordusu.
Evet. Sen neler söylemek istersin?
Ee, Abi kazandık.
Beşar gitti, diktatör devrildi, Suriye özgürleşti.
Mutluyuz abi, çok mutluyuz.
Evet evet çok
Çok mutluyuz. Hepinize teşekkür ederiz zaten.
Senin ismin neydi küçük hanım?
Haya. Haya.
Haya.
Evet.
Evet. Ne zaman dönmeyi düşünüyorsunuz?
En yakın zamanda.
İnşallah.
İnşallah.
Evet küçük hanım, mutlu musun? Beşar gitti, Suriye özgürleşti.
Evet.
Neler hissediyorsun?
Çok mutluyum.
İsmin neydi senin?
Reyyan.
Leylan. Maşallah, maşallah.
Abi eskiden Suriye bu tayyara binayı böyle bum çocuk ba aile ba çok öyle oluyor.
Abi hepsi var yani.
Bir, bir iki üç dakika daha çekelim de. Size soralım. Tamam. Kardeş Suriyeli misin?
Evet.
Mutlu musun? Beşar gitti.
Mutlu abicim. Geçeceğiz inşallah. Bir ay sonra toplayacağım ne varsa ondan sonra geçeriz inşallah.
Bir ay sonra gidiyorsunuz.
Evet.
Suat abi. Evet. Neler hissediyorsun? Mutlu musun?
Mutlu, çok mutlu. Allah çok şükür.
Bugünleri göreceğin aklına geliyor muydu?
Bugün mü?
Evet, bugünleri göreceğin aklına geliyor muydu? Yani Beşar'ın devrileceği aklına geliyor muydu?
Yok, gelmiyor.
Evet. Sen neler söylemek istersin kardeş?
Abi biz, bizim Suriyelilere, Türkiye, Türkiye'lere çok teşekkür ederim. Her şey çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Allah razı olsun. Bizim gördüğüm gibi biz herkes mutluyum. Çok şükür Asad gitti yallah. Bitti artık. Zulümler gitti. Her şey bitti. Tayyip Erdoğan çok teşekkür ederim. Türk vatandaşları çok teşekkür ederim. Bizim çocuklar doğum da burada. Her şey burada. Ee, Türkleri, Suriyelileri her, her zaman bir inşallah. Biz hep Müslüman kardeşimdi. Tamam abi. Allah sana sağlık versin.
Teşekkür ederim. Evet, evet. İsmin ne senin?
Nurettin.
Nurettin. Maşallah sana ya. Mutlu musun?
Tabii.
Evet.
E, Beşar gitti, diktatör gitti.
Gitti, gitti, gitti. Gitti tabii, gitti artık yok.
E, dönecek misiniz ülkenize? Suriye'ye gidecek misin?
Ha?
İnşallah.
Evet inşallah. Bir şey söyleyeceğim. Ee, ben ben bir kelime söylüyorum.
Evet kardeşim.
Türkiye ve Suriye kardeşler.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Soralım abicim, konuşmak ister misin?
Evet. <laughs>
Ya şuradaki abimize soralım ya.
Hangine?
Bilmiyorum ki.
Evet tamam. Heh, söyle dur.
Gel gel gel.
Evet kardeşim.
Evet abi.
Ee, Beşar gitti, diktatör devrildi.
Evet, Allah şükürler olsun.
Bugünleri göreceğin aklına geliyor muydu?
Yok abi vallahi yemin ederim rüya çok rüya, şu an sanki rüyanın içinde yaşıyoruz. Yani hiç öyle bir aklıma gelmemişti yani. Yine ben size çok teşekkür etmek istiyorum. Türkiye vatandaşlarına. Her şey bize çok iyi. Koca anamıza bile aldılar.
Her şey çok teşekkür ederim. Çok iyi sizinle beraber çok iyi kardeş abi gibi yaşadık yani. Allah sizden razı olsun. Tayyip Erdoğan Allah razı olsun inşallah.
Nerede yaşıyorsun Suriye'de? Memleketin nerede Suriye'de?
Halep, Halep.
Halep. Halep'te mi?
Halep'te yaşıyorum. Evet.
Akrabaların var mı şu an orada?
Evet orada teyzelerim, amcalarım falan hepsi orada.
Görüşebildin mi hiç? İmkanın oldu mu dün akşamdan beri?
Evet telefonla falan konuşuyoruz.
Öyle mi? Görüşüyorsun.
Herkes çok mutlu, herkes buradakilerler hepsi gibi yürüyor.
Mutlular mı? Sokağa çıkmış durumdalar değil mi?
Çok daha mutlu.
Ben gördüm bugün Şam'da, Humus'ta, Halep'te.
Evet hepsi, hepsi, Latka'da hepsi. Buralardan daha beter olmuş yani.
Dur bir şey diyeceğim sana.
Evet, evet, evet. Ne demek istersin?
Hadi قول له قول له قول له قول له يا صوت الأسد.
Evet. İsmin ne senin? İsmin ne?
Ahmet.
Ahmet.
قول له يا صوت.
Mutlu musun Ahmetciğim?
Evet çok mutluyum.
Beşar gitti, diktatör devrildi.
Evet.
Gitti gitti artık gitti bitti.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Sağ ol abim.
Siz neler hissedersiniz kardeşim? Neler söylemek istersin? Beşar gitti, diktatör devrildi.
Hamdolsun Beşar gitti. Tabii tağut bitti yani. İcram bitti. Yani elhamdülillah. Çok şükür ya Rabbi. Ve men nasru illa min indillah. Elhamdülillah yani.
Siz neler söylemek istersiniz abla? Mutlu musunuz?
Evet, mutluyuz, mutluyuz.
Siz babanız mı?
Hamdolsun. Evet babamız.
Anne baban mı?
Aynen, aynen, aynen.
Maşallah, maşallah. Evlat mı bunlar kardeş?
Hamdolsun, çok sağ olun. Evet, evet evladım.
Ne zaman dönmeyi düşünüyorsunuz?
İnşallah yani dört beş ay sonra yani inşallah dönecek inşallah. Yani Suriye düzeltti falan inşallah düzelt geri geri gidecek.
İzleyebilirsiniz birkaç saat sonra. Sokağın Nabzı YouTube'da. Kardeşim merhabalar.
Merhaba.
Suriyelisin.
Evet.
Mutlu musun? Savaşta mı yaralandın?
Evet.
Öyle mi? Mutlu musun? Dönecek misin memleketine?
تعال ترجم تعال.
Dönüyorum abi.
Efendim?
Dönüyorum inşallah.
İsmin neydi?
على
Sizin?
Ala ala ben Muhammed.
Evet. Ne zaman dönmeyi düşünüyorsunuz?
İnşallah bir, belki bir, bir ay iki ay önce sonra.
Evet. Beşar gitti. Bugünleri göreceğiniz aklınıza geliyor muydu?
Abi dönmüyorlar. Burası Müslüman toprağı. Dönmezler abi. Müslüman Müslüman kardeşidir. Tamam.
Sen neler söylemek istersin?
Abi elhamdülillah çok şükür Esad gittiği için. Bir de nasıl?
Diktatör devrildi. Diktatör devrildi. Beşar gitti.
Evet doğru. Diktatör devrildi abi.
Bugünleri göreceğin aklına gelir miydi?
Vallahi abi yani aslında yok. Yani biraz daha uzun, uzun süreceğini daha düşünüyordum. Evet.
İsmin neydi kardeşim?
Muhammed.
Evet. Teşekkür ederim.
Yani inşallah şimdi bir, bir hafta iki hafta sonra geri dönüyoruz inşallah.
Orada akrabaların var mı?
Çünkü hepsi abi orada.
Öyle bir görüşme imkanın oldu mu?
Evet. Görüşme imkanı oldu abi.
Dün mesela görüştün mü akrabalarına? Biliyorsun Humus gece yarısı e, şey yapıldı, kurtarıldı.
Evet evet evet.
Ardından Şam'ı kurtardılar.
Evet.
Orada akrabalarınla görüşme imkanın oldu mu?
Oldu abi.
Neler hissediyorlar, ne söylüyorlar?
Oldu. Ay çok mutlular abi. Biz de çok mutluyuz. İnşallah yani yakın bir zamanda kavuşuruz onlar.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Sağ ol. Şey.
yirmi dakikayı geçti.
Tamam. O merhaba.
Merhaba.
İsmin neydi?
Mervan.
Efendim?
Mervan.
Be e, Beşar gitti, diktatör devrildi. Neler hissediyorsun? Mutlu musun?
Mutluyum.
Tamam. Tamam. Evet. Neler söylemek istersin? Beşar gitti.
Ne?
Mutlu musun?
Evet.
İsmin neydi?
Huzeyfe.
Huzeyfe. Maşallah sana.
Sor annesine sor.
Abla öyle mi?
Annesi değilim ben.
Siz de Suriyeli misiniz?
Hı hı.
Mutlu musunuz kardeşim?
Mutluyuz, çok mutluyuz.
Evet.
İnşallah döneceğiz.
Ne zaman dönmeyi düşünüyorsunuz?
Yani iki ay, üç ay döneriz.
Evet. Nerede yaşıyordunuz Suriye'de? Hangi şehirde?
Biz Halep.
Halep'te.
Hı hı.
Akrabalarınız var mı orada?
Hı hı var.
Bir şey soracağım. Bugünleri göreceğin aklına gelir miydi?
Hı hı.
Tamam, teşekkür ederim.
Çok.
Suriye diktatör rejimi devrildi. Beşar gitti. Şu anda biz Bursa'dayız. Sehreküstü meydanındayız. Bursa'da yaşayan Suriyelilerin mutluluğunu size aktarmaya çalıştık. Sokağın nabzına abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyoruz. Merhaba.
Merhaba.
Beşar gitti. Diktatör devrildi. Mutlu musun?
Mutluyum.
İsmin neydi senin?
Muhammed.
Muhammed.
Evet abi, çok mutluyuz bu adam gittiği için. Evet, çok mutluyuz abi.
Dönmeyi düşünüyor musun?
Evet abi.
Ne zaman dönmeyi düşünüyorsun?
En fazla iki ay sonra.
Anladım. Teşekkür ederim.
Eyvallah abi.
Abla size soralım. Merhabalar. Beşar gitti. Mutlu musun?
Evet, mutlu.
Evet.
Güzel. Çok güzel yani. Ben çok çok güzel yani. Çok mutlu.
Bugün bugünleri göreceğin aklına gelir miydi?
Çok. Evet. Çok.
Ne zaman dönmeyi düşünüyorsun Suriye'ye?
Bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. İnşallah belki bir ay, iki ay belki diyor inşallah.
Evet kardeşim.
İran ruh hafız.
Pardon.